Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün istenilen video geldi. Makyaj videosu ve ben makyaj yapma videosunda seçeceğim makyajı seçtim. Kore makyajı. Şimdi açacağız ve yapacağız. O zaman ilk dudağımızla başlayalım. Şimdi arkadaşlar dudaklarına böyle bir şey sürüyorlarmış. Ben bunu kullanacağım. Yani kırmızı bir şey sürüyorlarmış. Ben bunu kullanacağım. Daha kırmızısı bir şey yok. Şimdi dağıtacağız. Bu fırça değil ya. Bu benim, bunun fırça. Ay. Alları eritelim. Şöyle. Kamerada fazla güzel gözükmüyor arkadaşlar ama burada çok güzel oldu. Her neyse, o zaman buruna geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burunu da geçiyoruz. Burunda kontüre ihtiyacımız var. Evet, tabii ki de kontüre ihtiyacımız var. Bize neye ihtiyacımız olsun? Şöyle bakıyorum. Öyle yapıyor. Bu arada arkadaşlar internetten bakıyorum ben buna. Normalde Koreli bir kız olmadığım için hiç yapmadığım bir makyaj bu. Evet, kontür tamamdır. Biraz kötü oldu. Yamuk yamuk gidiyorum ya.
Arkadaş. Evet. Bir de şey yapacağım ya. Arasına. Çok güzel oluyormuş. Benim az önce elime aldığım fırçanın, evet bu. Az önce elime aldığım fırça bu. Bununla da yapacağız. İnşallah güzel olur. Video video kapalıymış. Var ya, kontür sanki fazla oldu gibi geliyor bana. Orada az sürüyorlar. Ben burada kontürümü kalın sürdüm. Ve burnuma da güzel olmuş gibi burnumu da aa döktüm. Nasıl da oturduğunu da bilmiyorum ki. Bir saniye. Türk makyajı koyuyoruz araya. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Çok fazla kontür olduğu için ben size demiştim. Ve arkadaşlar ben burada çok güzel ilerliyorum. Kamerada belli etmiyor. Ama ben burada çok güzel ilerliyorum. Burun kontürümüzü de yaptık. O zaman sıradakine geçiyoruz. Arkadaşlar onlar sıradakinde kaşlarını dolduruyorlardı. Ben benimkine o kadarını annem izin vermediği için ben de geldim. Kaşlarımı taradım. Geçiyoruz. Ve şimdi gözle ilgili bir tane varmış. Onu yapacağız. Ama bu sarımsı ton. Diğeri nerede? Bu ona uygun bir ton. Bu yapacağımız makyajı. Uygun bir ton, o yüzden Şöyle üçgen yapacağız. Bu da çok kapalı kaldı bunun yanında ama neyse. Şöyle yapıyor arkadaşlar. Diğerini de aynı şeyi uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar size sabah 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 bunu yaptım diyeceğim. Yalan olur. Çünkü sabah değil, öğlen. Ben geceleri normalde genelde video çekerim. Abi saniye geçti. Şimdi ben bunu dağıtacağım. Ama fırçayla değil. Şu alta çizdikleri o çizgiyi nasıl çizeceğim bilmiyorum. Tam da resimdeki gibi oldu. Şimdi ne diyor? Ha. Elimize yine meşhur meşhur kontürümüzü alıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şuradan çizgi çiziyoruz. Şuradan bir çizgi çiziyoruz. Güzel olmadı. Ama çok oluyor böyle de ya. Annesi böyle iyi. Şuradan bir çizgi. Şuradan bir çizgi çiziyoruz. Dudağımız efsane görünüyormuş. Bir de bundan istiyor. Arkadaşlar bu fazla kapatmıyor. O yüzden ben bunu kullanmak istiyorum. Aynı tonmuş zaten. Yani fazla yapmadığını düşünüyorum ben onu. Çünkü bu eski, bu yeni.
Şöyle. Arkadaşlar böyle kalacağımı düşünüyorsunuz. Ben tabii ki de böyle kalmıyorum. Video çektikten sonra siliyorum bunları. Annem görürse kızar. Ben o burun şeyini yapamıyorum ya. Ama bunu şu bir yerden yapıyorum. Ya bir de on saat buna bakacağız. Evet. Evet. Bunu tamamladık. Şimdi yayacağız. Rabia kaşındı. Yayalım. Arkadaşlar benim bazı izlediğim videolarda bazı kızlar kore makyajı yapmak için yüz kilo fondöten döküyormuş üzerine. Döküyorlardı. Kore dudağı yaparken de fondöten, e, kapatıcı kullandıklarını görürdüm hep. Evet, en önemli kısma geldik. Şimdi yapacağım. Ay, kafam iyice karıştı ya. Ne kullanacağım falan iyice karıştı kafam. Arkadaşlar bende kahverengi tonlu bir far yok. Eyeliner yok. O yüzden bunu kullanmak zorundayım.
Şöyle yandan yandan gidiyoruz. Evet. Eyelinerimiz oldu. Şuradan da çiziyormuş. De oradan da çizdik. En önemli yere geçtik. Evet arkadaşlar, ben de diğer gözümü yapıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar, ben göz makyajımı bitirdim. Şu gözüm mükemmel oldu ama bunu fazla yapamadım. O zaman diğerine geçelim. Şimdi arkadaşlar makyaj videosu falan bitti burada. Ben göz kapaklarımı bir şeyler yapıp geliyorum. Maskara falan sürüp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben gözlerimi, kirpiklerimi de yaptım. Göz makyajımı falan filan. Animal kirpik yaptım. Hmm, alnımın boş kaldığını düşündüm. Alnıma bir şeyler süreceğim. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan kendime bakınca çok iyi görünüyorum. Alnıma da, alnıma da böyle kapatıcı sürdüğüm için böyle güzel göründüğünü düşünüyorum ben. Gerçekten gerçek hayatta çok güzel görünüyor. Oğlum kamerada sanki burası şimdi burası sürmemişim gibi görünüyor ama öyle değil aslında. Ben bu iki gözüm arasında bu gözümü çok beğendim. Çünkü ben bu gözümde arkadaşlar sürekli bu kirpiklerin böyle üç tane olmasına bakmayın. Çünkü ben küçükken hani derlerdi ya kirpik düşerse dilek, dileğin gerçek oluyormuş. Ben de ikide bir kirpiğimi çıkarım buraya katardım. İnsanlar kandırırdım. Derdim ki ne benim kirpiğim düştü falan diye. Benim kirpiğim de o yüzden çok azmış bu taraftaki. Bu taraftaki çok. Ben beğendim bence. Bir de gerçek hayatta süper, kameradan da güzel görünüyor. Kaşlarıma böyle belli ettirdim. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bunun böyle olmasına bakmayın. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepsi sizin için. Hepsi sizin için. Bay bay.